Misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın izniyle, bak önce Allah'ın izniyle bu işi hep beraber başaracağız. Niye bizim köyümüzün sesi duyulmuyor? Bundan sonra bizim köyümüzün sesi duyulacak. Ama bak biz bu sesi duyurabilmemiz için birlik beraberliğimiz olması lazım. Kesinlikle kimse kimseye dargın olmaması lazım. Böyle toplantılarımızda hepimizin birlik beraberlik olması lazım. Ben bir şeyler yapmaya çalışıyorsam sizlerin sayesinde, abilerimin sayesinde, desteklerimiz sayesinde. Ben tek başıma hiçbir şey yapamam. Onun için hep beraber niye bizim köyümüzün sesi duyulmuyor? Biz Arabistan'dan gelmedik. Biz de bu dağlıyız biz de yani. Ve köyümüzün sesini duyurabilmek için kadın kollarını seçmek istiyorum. Hep beraber. Yalnız benim sizden istirhamım, bak rica ediyorum, yönetimde olacak diye bir şey yok. Yönetimde olmasak da desteklememiz gerekiyor. Yani illa ben bu sefer o bayan arkadaşımız olur, bir dahaki sefere öbür bayan arkadaşımız olur. İlla yani bana zimmetli değil bu da Gene Köyün şeysi. Yarın Ahmet çıkar, Ahmet'e devrederim. Mehmet çıkar, Mehmet'e devrederim. Önemli olan birlik beraberliğimizi bozmamamız. Kadın kol olaraktan da Müzeyyen teyzemle Emine'yi seçiyorum. Onlar başarısız olursa ben başarısızım. Ben başarısız olursam sizler başarısızsınız. Bunu başarabilmek için birlik beraber içerisinde hepimiz ne yapabiliriz onun hesabını yapacağız. Ben onlara görevi devrediyorum. Ama kadın kol olarak da sadece sizler arasında. Onlar ne yapmak istiyorsa ben arkasındayım. Maddi manevi gücümün yettiği kadar arkasındayım. Olmazsa da başka yerden buluruz. Allah'ın izniyle hep beraber bu işi başaracağız. Şimdiden hayırlı olsun.